Hepinize merhaba değerli dostlar. Bugün sizlerle Türkiye-İtalya maçı hakkındaki tüm detayları, bilinmesi gerekenleri konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle bir gruplara bakalım. Euro iki bin yirmi bir grupları gördüğünüz gibi bu şekilde değerli dostlar. Grubumuzda güçlü İtalya ve dengimizde İsviçre ile beraber Galler de bulunmakta. İlk maçımızda on bir Haziran'da İtalya ile Roma Olimpiyat Stadı'nda karşılaşacağız. Gerçekten çok az vakit kaldı, yirmi gün civarı kaldı. Daha sonra on altı Haziran'da Galler ve yirmi Haziran'da İsviçre ile karşılaşıp grup maçlarını noktalayacağız. Milli takım gruptan çıkması durumunda yirmi bir Haziran'dan itibaren tekrar Alm- Almanya'da kampa girecek ve oluşacak müsabaka takvimine göre hareket edecek. Bu bilgiyi de verdikten sonra konumuza gelelim. Evet dostlar, İtalya ile ilgili konuşacağım. Geçmiş tarihimize baktığımızda fazla maç oynamadık. Yakın tarihte de maçımız yok. En son maçımızı on beş Kasım iki bin on altı tarihinde oynadık. Deplasmanda oynadığımız karşılaşmadan Antonio Di Natale ve Materazzi'nin kendi kalesine attığı golle bir birlik beraberlikle ayrıldık. Ve İtalya ile aramızdaki son beş maçta İtalya'nın üç galibiyeti bulunmakta. Maalesef milli takımımızın galibiyeti yok. iki maç beraberlikle sonuçlandı. Ge-, geçmişlerime birazcık göz attığımıza göre şimdiki zamana gelebiliriz artık. Bildiğiniz gibi formda bir milli takım var. Milli takımımızın son üç maçına bakacak olursak, Dünya Kupası elemelerinin ilk maçında Hollanda'yı kendi evimizde Burak'ın hat-trick'i ve Hakan'ın golleriyle dört iki mağlup ettik. İkinci maçta kuvvetli Norveç'i üç sıfırlık net bir skorla geçtik. Mart ayındaki son maçımızda ise rahat bir galibiyet beklediğimiz Letonya maçında şaşırtıcı bir şekilde üç üçlük beraberlikle ayrıldık dostlar. Zoru geçtik, kolayda galibiyet alamadık. İtalyanlar ise bize göre daha zayıf takımlarla oynadı dostlar. Kuzey İrlanda, Bulgaristan ve Litvanya'yı iki sıfırlık skorlarla mağlup etti. Roberto Mancini'nin çalıştırdığı İtalya milli takımının uzun zamandır yenilmezlik serisi bulunuyor. İtalya en son on Eylül iki bin on sekizde Portekiz'e bir sıfır mağlup olmuştu. Gerçekten korkutucu. Dediğim gibi yirmi bir maçtır yenilmiyor. Bu biraz düşündürüyor beni. İşimiz zor. Ama milli takım zoru sever. Letonya maçında olduğu gibi kolayda kötü, kötü sonuçlar alıyoruz. Aday kadrolara bakalım biraz dostlar. Daha sonrasında muhtemelen on birleri vereceğim sizlere. Evet, ekranda A milli takım aday kadrosu, kadrosunu görüyorsunuz. Biraz inceleyin dostlar, size vakit veriyorum. Dikkat ettiyseniz yeni isimler var. Kerem, Halil gibi gençlerin etkisi umarım yararlı olur. Sırada İtalya milli takımı aday kadrosu görüntüde. Biraz onları inceleyin dostlar.
Evet, gördüğünüz şekilde kadro. Ben tek tek sayamayacağım. Yani bir video uzar o zaman da. Ondan dolayı sizin bakıp geçmeniz yeterlidir. Muhtemel on birlere geçelim. Evet. on birlerdeyiz. Milli takımımızın kalesini Uğurcan Çakır koruyacak. De- defans dörtlüsünün sağ tarafında Zeki Çelik, sol tarafında Umut Meraş'ın oynamasını bekliyoruz. Orta ikilide ise Çağlar ve eğer tam iyileştiyse Merih oynayacak. Ozan'ın da oynama ihtimali bulunuyor. Orta sahada Ozan ve Okay görev alacak. Önlerinde Hakan, solda Yusuf, sağda Cengiz Ünder'i bekliyorum ben sürpriz olarak. Cengiz Ünder de gerçekten uzun zamandır milli takımda forma şansı bulamıyor. Yani sakatlığından dolayı. Sürpriz bir oyuncu. Her şeyi yapabilecek kapasitede bizim işimize yarayacak gibi Avrupa Kupası'nda. Forvet'te de bu seneye damga vuran Burak Yılmaz oynayacak. Lille şampiyonluğa taşıyan adam. Evet, teknik direktör Şenol Güneş ikinci yarı Kerem, İrfan, Orkun, Abdülkadir gibi oyuncuları kullanmasını bekliyoruz. Bu şekilde sürdüreceğiz. İtalya'ya gelelim biraz da. İtalya'da kaleyi Donnarumma ko-, koruyacak. Defans ikilisi yıllardır Bonucci Chiellini'yi bozmayacak. Solda Emerson, sağda Florenzi oynayacak. Orta sahada Verratti, Jorginho, Barella üçlüsünü koymasını bekliyorum Mancini'den. İleri hatta da Insigne, Chiesa ve Immobile yer alacak. Gerçekten tehlikeli bir takım. Umarım İtalya'yı yenip bu genç jenerasyonla Euro iki bin sekizdeki gibi başarılı bir konuma gelebiliriz. Başarılara bakalım biraz iki, iki ülkenin. A Milli Futbol Takımı seksen dokuz yıllık tarihinde iki kez Dünya Kupası, üç kez daha Avrupa Şampiyonası finallerinde mücadele etti. Gerçekten az bir rakam ama yine iki bin iki Dünya Kupası'nda üçüncü olan Türkiye, iki bin sekiz Avrupa Şampiyonası'nda ise yarı final oynayarak tarihindeki en büyük başarılara imza attı. İtalyanların ise dört Dünya Kupası ve bir Avrupa Şampiyonluğu bulunmakta. Gerçekten köklü bir tarihi var İtalyanların. Favori kağıt üstünde İtalya olsa da biz elimizden geleni yapıp en kötü bir puanla ayrılıp kalan iki maçı da yendiğimizi varsayarsak son on altı turuna çıkacağımızı düşünüyorum dostlar. Umarım düşündüğüm gibi de olur. Başarılar diliyorum milli takımımıza. Bugünkü değerlendirmemiz arkadaşlar yavaş yavaş sona ermekte. Çakır Sports kanalını izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.
With Michael Oliver so, by getting his hat-trick. Perfect! Absolutely perfect! The hat-trick hero, Burak Yilmaz.